Kurban olmayı seçmek, kurtaran olmayı seçmek bizim seçimimiz, bizim tercihimiz. Ama bunda neyin etkisi var? Aile. Merdivenden düşmüşse bir adam, merdiven inmeyeceksin demek değil çözüm. Nasıl ineceğini öğretmek çözüm. Güzel bir pazartesiye merhaba diyoruz gene. Ne güzel ki sağlıkla yine bir pazartesiye uyandık. Canlar, dostlar, ben biliyorsunuz ne psikoloğum, ne pedagogum, sadece damdan düşen Nasrettin Hocayım. Yani e, hayatı uzun yıllar yaşamış, evlatlarını yetiştirmiş, arkadan torunlarının eğitiminde destek olmaya gayret etmiş. Bir anneyim, bir eşim, bir iş kadınıyım. Hepimiz artık belli saatlerde, belli saatlere kadar en az on bir buçuk on iki gibi oturmaya programlandık. Halbuki bizim bedenimizin gerçek saati nedir? Güneş doğarken kalk, güneş batarken yat. Gerçek bedenimizin saati bu bizim. Ama başka sohbetlerde bahsettim. İnsanoğlu mutasyona uğramış. Hem beden olarak uğramış, hem beyin olarak uğramış. Genlerimiz bile değişikliğe uğramış tabii. Zaman içinde yaşananlarla, şartlarla. E, dolayısıyla bu yatıp kalkma saatleri de hele modern dünyada, sanayi devriminden sonra hele hele, e, hele hele elektrik bulunup aydınlanma başladıktan sonra artık e, tamamen de yer <laughs> değiştirmiş saatler. on ikiden önce uyuyan pek yok aranızda sanmıyorum, on bir on ikiden önce. E ben de benim saatim de öyle tabii. Fizyolojik saatim.
Ee, bir şekilde erken uyuduğum zaman gecede gece yarısı uyanıyorum dört beş gibi. Ben uykumu almışım yani, ne yapacağım şimdi? Mecburen televizyonu açıyorum. Ee, ve çok da enteresan şeyler olabiliyor e, bununla ilgili. Örneğin yapay zeka ile ilgili çok güzel programlar oluyor. Ee, bir psikologla e, Aslı'nın programı vardı herhalde. Ee, çok hoşuma da gitti. Neydi biliyor musunuz konu? Beni de çok enterese eden ve çok fazla üstünde durduğum, özellikle çok çocuk eğitimi konusunda çok üstünde durduğum bir konuydu o. Neydi biliyor musunuz? Kurban olmak veya kurtaran olmak. Psikoloğun sohbet konusu buydu. Siz hatta röportaj yapmışlar sokaktaki vatandaşlarla. Kurtaran mısınız, kurban mısınız? Herkes bir yöne çekmiş. Ha, kurban olmayı seçmek, kurtaran olmayı seçmek bizim seçimimiz, bizim tercihimiz. Ama bunda neyin etkisi var? İşte buraya geliyoruz. Aile. Aile eğer özgüvenli olarak yetiştirmişse bebeği, o zaman kurtaran oluyor. Ha iyi mi? O da başka bir şey. Onu da bahsedeceğim biraz sonra. İyi mi kötü mü? Eğer çok baskıcı, korumacı, hiçbir zorlukla karşılaşmasına, hiçbir acıyla karşılaşmasına izin vermeden büyütülmüşse çocuk, çok korumacı büyütülmüşse, ki her aileye sorduğunuzda hepsinin haklı bir nedenleri var. O nedenler ne biliyor musunuz genelde? Kendi başlarına daha önce gelmiş olan şeyler. Halbuki merdivenden düşmüşse bir adam, merdiven inmeyeceksin demek değil çözüm. Nasıl ineceğini öğretmek çözüm. Evet, kurban olmak işte böyle korumayla büyümüş çocuklarda e, görülen bir seçim. Şimdi nedir kurban olmak, nedir e, kurtarıcı olmak? İyi mi kötü mü? Biliyor musunuz ki her ikisinin altında yatan da ego, egoizm. Kurban diyor ki, Ben hiçbir şey yapmam. İstediğim kadar uyurum, çalışmam, hiçbir iş yapmam, yatağımı bile toplamam. Birileri nasıl olsa bana yardım edecektir. Bu anne olabilir, baba olabilir, <laughs> kardeş olabilir. Hatta örneği şöyle verdi. Örneğin aileden biri kumar oynuyor. Hapse girecek borcu ödemezse, senet imzalamış. Ama aile aç kalıyor, çoluk çocuk aç kalıyorlar. O kardeşin, erkek kardeşin kumar borcunu ödüyorlar her seferinde. Ekmek paralarını vererek. Diyor ki psikolog, bakın bu nasıl bir egodur? Kurtaran adına söylüyorum, kurtarıcı adına söylüyorum bak, kurban adına konuşmuyorum şu an. Nasıl bir egodur ki diyor, birçok zararı başka birçok kişiye zarar vermeyi göze alıp kendi egosunu tatmin için gidip onu kurtarıyor. Olmaz. Duygular mantığın önüne geçtiği anda hayatın zaten seyri değişiyor. Duygular asla mantığın önüne geçmemeli diyor. Ben de aynı düşünüyorum zaten. Mantığın olmadığı yerde duygu da yok bence. Anlamlı bir duygu değil çünkü. Aptal bir duygu. Diyor ki kurtaran buna güvendiği için bir daha gidiyor oynuyor, bir daha oynuyor kumarı. Her seferinde de aile bunu ödüyor ve perişan oluyor bütün aile. Halbuki diyor aile sağlam bassa. Bir kere kumar oynadı, borçlandı mı? Senet mi imzaladı? Tamam. Bedelini sen ödeyeceksin. Çünkü hatayı yapan sensin. Bizim suçumuz değil. Kararlı duruş sergileyip eğer bunun borcunu ödemeseler hapse mi girer? Döverler mi mafya bunu? Ne yaparlarsa cezasını görecek. Ha bir daha diyor oynarken diyecek ki hapiste bir şeyler çektiyse aman tanrım yapmayayım ya. Veya dayak yediyse aman tanrım yapmayayım başıma neler gelebilir deyip kontrollü oynayacak en azından diyor. Psikoloğun söylediğini söylüyorum. Ve ben de aynı düşünüyorum. Şimdi kurban olmak korumacılıkla gelen bir e, oluşum. Kişinin kişilik yapısı olarak. Seçimi de o oluyor tabii. Kurban olmayı seçiyor. Gelelim kurtarıcı olmak, kurtaran olmak. Kurtaran olmak da çok kere Daha e, serbest, daha rahat büyümüş ama mantıkla aklı doğru bütünleştirememiş kişiliklerde görülen bir sendrom bir çeşit. O da ego altında ego var. Birinde keyif yapmak, istediğimi yaparım. Kurban olandan bahsediyorum. İstediğimi yaparım. Bana nasılsa birileri bana yardım ediyor diyor. Kurtaranda da, kurtarıcı e, misyonda da ben sorumluyum, her şeyden sorumluyum bu dünyadaki. Ay işte o kumarbazdan da sorumluyum, işte yandaki kediden de sorumluyum, e, ben sorumluyum. Şimdi bu da başka bir versiyon. O da başka bir sıkıntı. Orada da ego var. Ne var? Ben ancak kurtarırsam mutlu oluyorum diyor. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Orada da gene mantıkla duygu gene meç olmuyor, doğru meç olmuyor. Orada da. Diyorum ya daha önce bizim çocukluğumuzda bizim eve giriş saatimiz hava karardı mıydı? Hava kararınca evde olacaksın. Ondan önce ne yaptık? Biri bizi dövdü mü? Biz birini dövdük mü? Bir yerimiz mi kanadı? Kanadığını söylemezdik bile yaralandığımızı zaten. Hasta oluruz. Annemiz üstümüze yorganları yığar. Bir de sirkeli suyu, sirkeli bezi koyar kafamıza. Şakır şakır terleriz. Halbuki şimdi ne yapıyoruz biz? Ateşi çıkınca hemen buzlu sulara koyuyoruz. Halbuki o gün tam tersi havale geçirebilirmişiz. Öyle büyüdük yani. E, karda, kışta yalın ayak başı kabak oynadık biz. Ha ne oldu? Giden gitti, kalan sağlar bize kaldı, biz kaldık. Onun için elli yılda beş altı kere hastayım demişim adama yani demek ki. Şimdi e, tabii biz korumacılığa, eşim de ben de çok karşı bir eğitim, korumacı eğitime karşı çok karşı olduğumuz için e, böyle uygulama yapmaya çalıştık. Ve de e, hatırlıyorum macera sever büyük oğlumuz. Şimdi çok deli dolu. Herkes soruyor bana ya bu çocuk neden bu kadar deli şeyler yapıyor? Nedir derdi yani? İyi bir iş adamı, hiçbir derdi yok. Nedir? Sonra döndüm, arabada giderken hatırladım biliyor musunuz bunu? Benim büyük oğlumun ilk cümlesi neydi biliyor musunuz? İlk cümlesi bakın, bebek. Kendisi yapar.
Kendim yaparım diyemiyor, bilmiyor onu çünkü. O, o e, şahıs eklerini bilmiyor. Kendisi yapar. Çünkü neden öyle dedi biliyor musunuz? Bir şey yapmaya kalkıyor da bir anneannemiz bizimle. Diyor ki aman oğlum kırar, düşer, cam, bardak, elini keser. Baba hemen müdahale ediyor. Anne elleme, kendisi yapar. O kadar çok kendisi yapar demişiz ki çocuk ezberlemiş, kendisi yapar. İlk cümlesi kendisi yapar oldu. İşte bu adam onun için şimdi dağlarda, taşlarda kendisi yapar diyor. Kendim yaparım, ben her şeyi yapabilirim diyor. Adam dağcı değil, dağ ayakkabılarıyla dağa tırmanıyor. Adam tenisçi ya. Spor, evet spor ama tenisçi yani. Dağa tırmanıyor resmen filan. Yani e, demek ki kendisi yapar cümlesi hayatın şifresi mi sizce? Yeniden dünyaya gelsem, yeniden bebeğim olsa ilk öğreteceğim cümle gene kendisi yapar olurdu. Peki, bence camdaki kızı başka bir e, sohbetimize saklayalım. Orada onu biraz detaylandıralım. E, bugün burada noktalayalım mı sohbetimizi? Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla yine beraber olalım. Görüşmek üzere.